Bastım.
Evet çocuklar, şimdi dünyanın katmanlarını bir kere de ben burada yapacağım. Dikkatli izleyin. Dünyamızın sizin 3. sınıf seviyesinde bilmeniz gereken merkezinde bir çekirdek vardır. Çekirdeğimizi temsilen oyun hamurumuzun sarı olanını yuvarlıyoruz. Bunu bir ne haline getiriyoruz? Çekirdek haline getiriyoruz.
Ama yeşil rengi istiyorum.
Evet. Yuvarladık, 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 yuvarladık. Evet. Bu ne oldu şimdi? Ne oldu söyleyin?
Çekirdek.
Çekirdek oldu. Peki çekirdeğin üstüne ne geliyor? Manto geliyor. İşte mantoyu peki hangi renkle temsil edeceğiz? Kırmızı. Evet, kırmızımız burada. Hemen aldım kırmızıyı. Güzelce hızlı bir şekilde mantonun üstüne gelecek şekilde hemen büyütüyorum. Evet. Hemen şöyle elimle parmaklarımla genişletiyorum onu. Çekirdeğimizi saracak bir kıvama getiriyorum. Evet, evet, evet. Gördünüz mü? İzliyor musunuz?
Evet.
Evet. Şimdi çekirdeğimizin üzerini ne yaptık? Kapladık. Mantoyla kapladık çocuklar. Çocuklar, dünyamızın bu yeryüzünden, kara tabakasından çekirdeğe inmek için çocuklar 6500 kilometre yol almanız lazım. Bu çekirdek merkeze gidebilmek için. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi kırmızı bölümümüzü yaptık. Bu kırmızı bölüm neydi? Manto. Evet. Peki. Manto katmanının üstünde hangi katman var?
Toprak.
Toprak, kara tabakası var. Onu hangi renkle temsil edeceğiz? Kahverengi. Evet, bana bir kahverengi verin hemen. Getir İbrahim. Getir İbrahim. Evet, hemen kahverengimizi de şöyle güzelce bir kıvama getiriyoruz önce. Hatır, hutur, hatır, hutur. Ne yapıyormuşuz?
Hatır, hutur, hatır, hutur, hatır, hutur.
Özdeşleştiriyoruz ve şimdi elimle güzelce onu ne yapıyorum? Açıyorum. İbrahim, birazcık hamurun sanki kurumuş gibi.
Öğretmenim Kübra'nınki de aynıydı.
Evet. Ama olsun, çözeceğiz. Efendim?
Onu nasıl kıracaksın değil mi?
Evet. Güzelce onu kaplayacak şekilde yuvarlamaya çalışıyorum. Biraz erken mi kapattık, ne oldu? Bir daha açalım. Biraz az mı geldi kahverengi?
Öğretmenim ben de birazcık
Dur az. Biraz daha. Evet. Kara tabakasını da çocuklar oluşturduk. Bakınız kara tabakası da. Buraya bak. Neydi bu tabaka?
Toprak.
Toprak kara tabakası. Peki. Şimdi ne gelecek? Yani su tabakası, su katmanı. Evet, bana mavi verin bakalım. Senin mavin kurumuştu. Senin mavin var mı?
Öğretmenim benim var. Öğretmenim getireyim.
Getir.
Öğretmenim.
Hayır.
Ve küçük. Ver onu da birleştireyim bu ikisi. Ancak mavi olabilir. Evet, mavi tabakasını biraz daha ince yapalım. Deniz tabakasını.
Olmayacak ki.
Çocuklar, deniz tabakasında en derin çukur okyanusta bulunan Mariana Çukuru dediğimiz çukur yaklaşık kaç kilometreydi? 3 kilometre miydi? Yok. O çekirdeğe olan uzaklık. Yani dünyanın merkezine çekirdeğine olan uzaklık da o 6000 olan. Evet. Denizlerimizi de şöyle yapalım çocuklar.
Burada biraz kalmış 8.
Tamam yeter. Zaten her yerde deniz yok. Bazı yerler kara. Bazı yerler kara, bazı yerler deniz. Dünyamız şöyle görünüyor zaten. Evet. Şimdi çocuklar sizler de hazırladınız bunları zaten. Hep beraber hazırladıklarımızı keseceğiz ve katmanları göreceğiz. Tamam mı?
Evet.
Evet.
Öğretmenim papağandan biraz.